Lise dörtteyken eve gidiş gelişim kolay olsun diye mahallemde bir liseye nakil oldum. Liseyi de biliyorsunuz, sınıfa sonradan gelen daima dışlanır, beni de dışlıyorlar. Neyse ben baktım birinin yanına boş, oturdum yanına. Bir tane kız geldi teneffüste ama şirret böyle, suratından belli. Orası dedi benim yerim, kalk oradan ben oturacağım. Tamam dedim, kalktım yani, ne olacak? Bu sefer diğer teneffüste oturduğum yere yine geldi, şimdi de burası benim yerim, buradan da kalk dedi. Dedim bak şimdi senin ananı... Yok yok böyle demedim tabii ki de, anladım ama o kızın derdini. Yazdım o kızı hafızaya at. Oradan da kalktım, iki kişi yan yana boş olan bir yere geçtim, bacaklarımı da pelikan gibi açtım, tek başıma oturuyorum. Neyse hoca geldi, baktı sınıfa, yoklama almıyorum, herkes tam galiba dedi. Hocam dedi aramızda iki kişilik yer kaplayanlar var, bence bir yoklama alın. Döndüm böyle yaptım, hayırdır dedim, hamile misin ya? Sınıf bir anda sessizleşti, herkes o mu dedi, kız ağlayarak dışarı çıktı. Yani hamile değilse bile benim koyduğum laftan sonra kesin hamile kalmıştı. Müdürün yanına gitmiş, müdür babamı aramış, babam geldi okula beni dövdü. Okuldan atıldım, yeni okula geçtim. Ama o lafı sokmak zorundaydım.